Sinemasa'ya hoş geldiniz. Reklamları ve fragmanlarıyla çok fazla tartışılan TRT Tabii platformunun yeni dizisi Yankı Görünmez El'i şöyle bir masaya yatıracağız. Oyuncu kadrosuyla dikkat çeken bir yapım olmuş. Ben de merak ettim, izledim. Hikayemiz 2013'te başlıyor. Ondan sonra 90'lı yıllara şöyle bir geri dönüş yapıyoruz. Bir bankayı soymanın en kolay yolu nedir sorusuyla başlayan dizi
Banka soymanın en kolay yolu nedir? Bilen var mı aranızda?
ilgimi çekmeyi başardı. Cevabı da
Banka sahibi olmaktır.
bankanın sahibi olmak. Tam anlamıyla aslında bu konuyu işlemişler ama fragmanlarda ya da dizinin tanıtımlarında 28 Şubat üzerinden bir algı yaratıldığı için tüm dizi bir propagandaymış gibi algılandı. Bu algıyı birlikte kıracağız ama eleştireceğim yerler de var. Çünkü o dönemden kimler güçlü çıktı bunun üstünde çok fazla durulmamış, bunlara geleceğiz. Oyuncu kadrosuna baktığımız zaman sevilen oyuncuları görüyoruz. Erkan Petekkaya ki bence burada canlandırdığı Teoman karakteri gerçekten güçlü bir karakterdi. Çok iyi bir oyunculuk var.
Kendi kuyruğunu kovalayan yılan gibi kıvrılmaya başladı.
Cihangir Ceyhan son dönemde görmeye çok alıştığımız bir isim oldu. Onur Saylak yine bence oyunculuğu çok iyiydi.
Böyle gök kubbe böyle başıma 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 yıkıldı.
Sinem Ünsal ve Duygu Sarışın gibi isimler kadroda yer alıyor.
Senin geçmişine bir borcun yok ki. Senin yoksul çocukluğuna da borcun yok.
Cihangir Ceyhan'ın canlandırdığı Eray Özdemir üzerinden dönüyor hikayemiz. Eray Özdemir hırsları olan muhafazakar bir ailede yetişmiş, sorunlu bir çocukluğu olmuş. Annesini babasını kaybettikten sonra kendisine abisi destek olmuş, kendisini okutmuş, zorluklarla yetişmiş bir karakter. Başarılı bir finansçı olduğu için kariyer basamaklarını hızla tırmanmaktadır.
Film iptal.
Ve karşısında rakip olarak Duygu Sarışın'ın canlandırdığı Aylin isimli kadın karakter var. Bu ikisi yaşam tarzı olarak falan zıt karakterler. Bu zıtlık üzerinden başlayan bir hikayemiz var. Büyük bir bankanın genel müdürlüğüyle ilgili aralarında bir çatışma var. Bu çatışma dizi boyunca sürüyor. Finalde de bu iki karakteri tekrar bir arada görüyoruz. 90'lı yıllar böyle çok güzeldi falan filan diyoruz ama 90'lı yıllarda olmayan neredeyse hiçbir şey kalmadı. Ülkemiz adına çok önemli bir süreçti 90'lar. 90'larda çok büyük değişikliklerin temelleri atılmış. Bu dizide bence tam olarak bunu gösteriyor. Eray karakteri genel müdürlüğe getirileceğini anlayınca kendisini birilerinin yönlendirdiğini görüyoruz. Cemal isimli gazeteci var. Kendisine çok yakın olan. Cemal karakteriyle de Ertuğrul Özkök'e yeniden hayat vermişler bu dizide. Ben öyle anladım.
Öyle bakma kızım.
Bu gazete yaptığımız değil, yapmadığımız haberler sayesinde ayakta duruyor.
Muasır gazetesinin başında görüyoruz kendisini. Muasır isimli gazetede Hürriyet gazetesi oluyor arkadaşlar. İşte Cemal karakterinin bir patronu var, Vahit. O da dolayısıyla Aydın Doğan olmuş oluyor. Yeşil Kod adıyla bildiğimiz Mahmut Yıldırım. O da Teoman karakterinin, Teoman Paşa karakterinin sağ kolu olan, ayak işlerini yapan Çağnoz Mahmut olarak karşımıza çıkarılmış.
Lan sen benim kim olduğumu bilmiyorsan ne diye gazetecilik yapıyorsun?
Eray ve Teoman karakterlerinin diyalogları çok dikkat çekiciydi. Özellikle Teoman'ın sahneleri benim çok ilgimi çekti. Bir görünmez elden bahsediyor. Zaten dizinin de alt adı Görünmez El. Nedir bu görünmez el? Teoman karakterinin bahsettiğine göre bu iktisatçıların bildiği bir teori. 18. yüzyılda Adam Smith tarafından ortaya çıkarılmış bir teori, bir kavram. İktisat, finans konularına merakınız varsa araştırabilirsiniz. Ben buradaki görünmez elin farklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü Teoman'ı tanıdığımız zaman ilginç bir hobisi var. Yaşanmış olayların minyatür maketlerini yapıyor. Çok vurucuydu bence o sahne. 93 yılında bir suikaste kurban giden Uğur Mumcu suikastini hatırlatmışlar. Onun hemen akabinde yine aynı yılda yaşadığımız Türkiye'nin en karanlık olaylarından biri olan Madımak katliamı hatırlayacaksınız. Gericiler, ki bu tanımı kullanmaktan ben çekinmiyorum. Gericiler insanları diri diri yakmıştı ve o katiller halen aramızda dolaşıyor. Teoman karakteri üzerinden bu olayı da böyle bir hatırlatmışlar. Teoman'ın bu maketleri yapması, el işçiliğiyle yapması ve bir koleksiyona sahip olması ve dizinin ilerleyen bölümlerinde biz görünmez eliz demesi benim aklıma FETÖ ile ilgili bir bağlantı getirdi. Teoman'ın sahnelerinden bir tanesinde bir erkek figürü, takım elbiseli ayakta duran bir erkek figürü işlediğini görüyoruz. Çok belirgin olmamakla birlikte Atatürkçü bir paşa olduğunu düşünecek olursak bunu minyatür bir Atatürk figürü olarak ilk başta algılayabilirsiniz ama benim gördüğüm kadarıyla işlenen o figür Recep Tayyip Erdoğan'ı temsil ediyordu. Yani yaşanan bunca olayın arkasında bu 28 Şubat sürecinin yaratılmasına kadar görünmez el olarak bahsedilen yapı nedir? FETÖ müdür? Şimdi konunun içinde, dizinin içinde 28 Şubat'ta mağdur edilen insanları işlemişler ki evet, bunlar bizim çevremizde olan insanlar, akrabalarımız, arkadaşlarımız, bir arada yaşadığımız bizler gibi insanlar, sadece inançları doğrultusunda başlarını örtmek istedikleri için eğitim hakları elinden alınmıştı. Acaba bu bir operasyon muydu? Yani siyasal İslam'ın bu kadar güçlü olmasında böyle bir mağduriyetin yaratılması gibi bir kurgu olabilir mi diye düşünmeden duramadım. Sizlerin de bu konuda fikirlerini merak ediyorum açıkçası. Yaşanan bu süreç sonrasında, yani 28 Şubat üzerinde çok durulmamış ama 28 Şubat Şubat'ta insanların nasıl mağdur edildiği bir iki bölüm içerisinde gösterilmiş. Ondan sonraki dönemde zaten batan bankalar, daha doğrusu hortumlanan bankalar, sömürülen Türkiye, 400 milyar doları hiç edilen Türkiye, yaşanan ekonomik kriz ve siyasi olarak da yaşanan büyük değişim. İşte bu büyük değişimin altyapısında bu gösterilen minyatür olarak maketlerle gösterilen olaylar ve Teoman karakterinin etkisi olabilir mi? Bence olabilir. 28 Şubat süreci sonrasında ne oldu? Evet, insanların hem okuma hakları elinden alındı, büyük bir kesim mağdur edildi ve bir mağduriyet yaratılmış oldu. Aynı zamanda katsayı mağdurları da vardı. Çok sayıda insan mağdur edildikten sonra Türkiye bir kabuk değiştirmeye başladı. Ama bu 28 Şubat süreci en çok kime yaradı? Dizide işlenmemiş ama en çok FETÖ örgütüne yaradı. FETÖ'nün her yeri sarıp sarmaladığı bir döneme girdik. Tabii ki AK Parti dönemi de bu sürecin sonrasında başladı ve Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bir hapis süreci olmuştu 4 aylık. Bir mağduriyetle buradan çıktı ve şu an çok güçlü bir şekilde siyasal İslamcıların güdümünde yönetilen bir Türkiye var. Eray karakteri üzerinden değerlendirdiğimiz zaman Eray'ın yabancı olduğu ortamlara uyum sağlamaya çalışmasını görüyoruz. Yani karakterin bir gelişimi var. Hani sanatsal anlamda baktığımız zaman tersine bir gelişim gösteriyor ve kötü şeylerin, kötü olayların altyapısını kendi eliyle istemeden hazırlamış oluyor. O hırsı, o heyecanı, azmi, kendini göstermek istemesi büyük iş adamları tarafından nasıl kullanılıyor, Eray nasıl manipüle ediliyor ve olaylar nasıl gelişiyor? Bu konuda dizi akıcıydı. Bankaların nasıl hortumlandığı, atanan genel müdürler üzerinden yapılan operasyonlarla büyük patronların çok büyük paraları nasıl hiç ettiklerini görüyoruz.
Ne derler bilirsin. Ekonomiye hükmeden ülkeye hükmeder.
Bir reklam çalışması yapılacak. Bence orası çok iyiydi. Bu konu hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Banka ile ilgili reklam çalışmasını Eray yürütüyor. O sırada dikkat ediyor, yan tarafta stüdyoda başka bir banka için de bir reklam çalışması yapılıyor. Atatürk'e benzer bir karakter getirmişler ve öyle bir reklam çalışması yapacaklar. Eray'ın aklında hiç böyle bir şey yokken bir anda bütün reklam filmi projesini değiştiriyor ve Atatürk temalı bir reklam yayınlıyorlar. İnsanların manevi duygularıyla oynuyorlar. İşte bu reklamlarla yapılan manipülasyonlar, Atatürk'ü kullanarak birilerinin bir şey yaptığını da göstermişler. Elif karakteri var. Genç bir üniversite öğrencisi, mücadeleci bir kadın, yani güçlü kadın imajı sadece plazalarda çalışan, toplantılara giren kadın olarak da değerlendirilmemeli. Bu kadının da yapmış olduğu mücadele bence çok iyi. Hakkı olan okuma hakkını almak için verdiği mücadeleyi izliyoruz. Elif karakterini seçerken genç bir oyuncu kullanmalarını da ben beğendim ve tebrik ederim açıkçası.
Yani tutup da Kral Kaybederse'deki Merve Dizdar gibi 40'lı yaşlarında bir oyuncuyu öğrenci yapmamışlar en azından. Dizide şöyle çapaklar vardı gözüme takılan. 2013'te başlıyor her bölüm. Sonra 99'a geri dönüyoruz. 99 ve 2013 arasında karakterlere baktığımız zaman hiçbir yaşlanma, hiçbir farklılık neredeyse yok. İşte Cihangir Ceyhan'a yapılan makyaj, bir tane takma olduğu çok belli olan bıyık takmışlar. Kafasına da biraz un mu serpiştirmişler, ne yapmışlar? Biz bunu yaşlandırdık. Adamın cildinde pürüz yok falan filan. Aynı şekilde Sinem Ünsal'ın canlandırdığı Berrin karakterinin de yaşlanmış versiyonunu görmemiz lazımken onda da hiçbir değişiklik görmüyoruz. Ahmet karakteri, o da aynı şekilde. Bunlara çok fazla önem vermemişler. Genel müdür olduktan sonra işte şoförüyle yaşadığı bir diyalog var. Gözünün önüne bırakılan gazeteler var. Gazetede de görmesini istedikleri bir haber var falan. İşte Eray'ı manipüle etmeye çalışan gücü orada gösteriyorlar. Eray buna sinirleniyor. Gazeteleri kaldırıyor. O sahnede arkadaşlar işte yukarıda Muasır, kendi bastıkları bir gazete. Hürriyet'i temsil ediyor. Muasır gazetesini kaldırıyor. Altta bir spor gazetesi var. Tarihine bakın, 1995 yazıyor. Özensiz bir iş. Yani 99 yılında 95 gazetesinin ne işi var? Hani iş olsun diye eski gazete bulduk. Bunu bulduk koyalım ya, bir şey olmaz deyip koymuşlar. İnternetten de haberleri takip ettiklerini görüyoruz dizi içinde. Videolu haber siteleri yoktu ya da haber sitelerinin böyle video özelliği, video haber özelliği yoktu 1999 yılında. Bazı araba modelleri yeniydi. Yani 99'da 2000'li yıllarda çıkmış araçların kullanıldığını gördük. Bunlara çok fazla dikkat edilmemiş. Edilseymiş hikaye bence daha gerçekçi olabilirmiş. Ama Türkiye'nin nasıl hortumlandığı ile ilgili bence herkesin böyle dönüp bir belgesel izliyormuş gibi izlemesini tavsiye ederim. Eray karakteri için yapılan bir benzetme var. Kendini yiyip bitiren bir yılan vardır. Sembolizmde de geçer. Ouroboros yılanı. Kendini yiyip bitiren yılan şeklinde dolaşan çok fazla insan var. Yani burada bizim içimizden çıkıp buraya gelen ve sonradan kötüleşen insanlar da var demeye çalışmışlar herhalde. Bu bir günah çıkartma olabilir. Ve Eray'ın sevgilisi olan Berrin'in resimle ilgilendiğini görüyoruz. Onun da sürekli çizimlerine baktığımız zaman kendini yiyip bitiren yılan figürlerini çizmiş olduğunu gördük. Evet, emek var. Introsu çok iyiydi. Diziyle, formatla çok uygundu. Introsunu beğendim. Müzikleri güzeldi. Dediğim gibi hani makyaja falan ya da dönemsel objelere, nesnelere biraz daha fazla önem verilebilirmiş. Bunun haricinde 28 Şubat döneminde evet mağdur olan halktı arkadaşlar. Bakın Atatürk'ü de kullanarak, dini de kullanarak insanları nasıl manipüle ettiklerini aslında bir nevi göstermeye çalışmışlar. Anladığım kadarıyla Eray'ın işte teslim olması ve tutuklanması, Berrin'in muhtemelen felç geçirerek tekerlekli sandalyeye mahkum kalması şeklinde biten bir dizide devamı gelmeyecek gibi gözüküyor.
Böyle bir sezon başla bitir. Finans sektöründe bunlar bunlar oldu demişler. Türkiye böyle soyuldu demişler. Bitirmişler. Tek taraflı bir anlatım gibi olmuş. Bu sefer de herkese hitap edemiyorsunuz. Yani adam bu sefer der ki bu seçim propagandası yapmışlar. Sen de dersin ki evet doğru olmuş olabilir. Ben her şeyin bir proje olduğuna inanıyorum. Siyasete zaten inanmam. Siyasilerin tamamı birlikte hareket eder diyorum. Genel hatlarıyla diziyi beğendim ama tek taraflı bırakılması hoşuma gitmedi. Ama görünmez el şeklinde yapılan vurgunun da tüm işleri organize eden bir yapı olduğunu düşünüyorum. Bu düşüncemi de sizlerle paylaşmak istedim. Hani biraz açayım dedim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.